Derince'de 4 yılda yaptığı hizmetleri ve eserleri kamuoyu ile paylaşan Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün, sunumu sonrasında TV41 kameralarına projelerini değerlendirdi.
Tabii öncelikle şunu belirteyim. Tabii Derince halkı bize 5 yıl görev verdi. Bu 5 yıl içerisinde yaptığımız projeleri vatandaşlarımızdan zaman zaman paylaşıyoruz. Paylaşmaya da devam ettik ama böyle bir genel sunumu yapmak gerekiyordu. Çünkü vatandaşımız 4,5 yılda neler yapacağımızı bilmesi açısından biz de bunu gerçekleştirdik. Tabii burada hem yaptığımız, taahhüt ettiğimiz projeleri ve yaptığımız projeleri, devam eden projeler ve yapacağımız projeleri de anlattık. 41 proje vaat etmiştik. İşte 50 tane proje yaptık. Bunun 8 tanesi devam ediyor. İşte 15 tanesinde yapacaklarımızı belirttik. Yapacaklarımız projelerini de yine sunumda da belirttik. Yani projesi hazır, yeri hazır, bir tek finansmanı sağlamak gerekiyor. İşte onunla ilgili çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bunları Avrupa Birliği fonundan olsun, diğer bakanlıktan olsun, diğer büyükşehirimizden olsun bu şekilde yürütmeye devam edeceğiz. Tabii bu hesabı vermek hepimizin, yani görev alan herkesin görevi. İşin sahibi çünkü Derince halkı. Biz onların adına burada hizmet için bulunuyoruz. Hizmet ettiğimiz insanlara bilgi vermek kadar doğal bir şey yok. Biz de bunu hem basın aracılığıyla hem de toplum aracılığıyla yapmaya çalıştık. Meselenin özü bu.